Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın başrol oyuncusu olan Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Navruz e, dergi için çektirdiği pozunu T B T notunu düşerek paylaştı. Ben de sizler için Navruz'un görmediğiniz yeni karesini daha paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.